Türkiye'ye gel gel.
Geliyorum lan.
Kullanıcı adını söyle.
Bekle amına kodum. Kullanıcı adın ne?
İsmini söyle ismini.
Gel de annenin amına koy.
İsmin ne ismin ismin?
Gel anana dayıyım gel.
Gel de annenin amına soktum. Amına soktum ya.
İsmin ne? Anasını siktiğimin doğurdu.
Senin var ya ca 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 amına kodumun hayvanı Kürt.
Lan ismini söyle artık, ismini ismini.
Senin annenin amına koy çarpı sana. Senin anana koy çarpı sokarım.
İsmin ne ismin?
Senin anana.
İsmini ver lan ismini.
Pochinki'ye gel.
Bu Kürt abi Kürtçe soracak.
Pochinki'ye gel.
Senin anana koy çarpı sokacağım. Bekle gel de.
Oğlum
Kes Kürt seni amına kodum Kürt.
İsmini versene. Orospu çocuğu. İzzet hemen arkanda.
Mark the location.
Amına koyayım.
İsmi.
Arbelet aldım. Arbelet yok çektim.
İki baygın.
Nasıl oğlum?
Abi benim burada. Biri evin içindeymiş. Abi evin içinde adam. Gel gel evin içinde.
Marked a location.
Üçü de bitti. Cihan abi dikkat et abi. Senden sadece dikkat et. Adam altta geziyor aşağıda. Gel abi Cihan abi arkadan atlıyorum ben. Gel.
Yumrukla bastı adam. Evet, sesi var.
Abi 556'sı olan var mı ya? 556 mermi var.
Bence yok. Ama sana bulabilirim, bekle.
İzzet abi arkandayım. Geliyorum abi geldim. Abi 10 numarasın ya. Abi bak böyle olmuyor işte ya.
Gel abi, ben de gel.
Yapmayın. Ben geliyorum arkandayım. Tamam geliyorum arkandayım. Ben bu gireyim mi kanala? Bekle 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 geldim geldim bekle ateş yaktım. Beyler beyler yallah lobi yallah lobi yallah lobi. İzzet abi 556 istiyor. Adamı yaktım abi gel yandı gel basalım abi. Sol çapraz dikkat.
Ananı sikeyim ya.
Geliyorum. Eve gir, eve gir, eve gir, eve gir.
Eve giriyorum gel abi gel.
Tamam, ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Tamam İzzet abi desteğe gidin abi. Kitim var mı sarı? Kahveyi öldürün bir kit varsa İzzet abi alalım ya.
Kanka yok. Sargı bezi var. Adam geliyor.
Kit var mı abi?
Ee, Yok.
556 mermisi olmayan var mı? 556 kullanım.
Kanka, bana verirsen ben alırım.
Kanka yedekte kaç mermi var?
Kanka şu anda bakayım, şu loot'tan aldım. Tamam tamam. Gerek kalmadı.
Abi ben de can basmayı bırak.
Marked a location.
Geliyorum.
Marked a location.
Abi sol arka çaprazda da adam var.
Gel gel gel, önce şurayı sonra
Adam aldım.
gördüm.
Tamam arkandayım. Abi bir sargı daha döneyim. Bekleyin bir saniye. 3 kişiyiz. Abi şu taraftan da adam sesi geliyor ya.
Marked a location. Marked a location.
Var.
Ha çatıda çatıda.
Marked a location.
Çok iyi.
Adam balkon. Hani balkon acaba benim orada. Benim burada şu anda. Burada yani
Yaktı beni orospu çocuğu ya. Sarı çık bari dur. Abi dur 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 bir yeri güzel.
bot değil.
Arkandayım.
Çok az canı var. Tamam mı? Ha şimdi botu öldü tamam.
Ateşi basıyorum yukarı rushlıyorum. Hadi sarı çık önümden. Çık önümden.
Oğlum buranın içinde sıkamıyor musun? Ben nereye?
Abi biri de orada. Araba bizim arabanın orada.
Marked a location.
Toros'un orada. Toros'un orada. Aa bak çıktı çıktı. Adam bende.
Ağaca falan mı çıkıyor?
Gel abi gel. Amına kodum çocuğu.
Neredeymiş ya?
Abi bu evin içinde ben bu evi gezdim bir daha. Oo. Videoda bunu da koy.
Vay. <laughs>
<laughs> Gün boyu yapamadığımızı şimdi yaptık ya. Gel abi dans edin gel. Gel abinin oradayım. İzle, izle beni abi.